E, bu sene e, zorlukla beraber tesisimizi açtık. E, sıkıntılı bir süreç yaşıyoruz. E, tüm e, Türkiye turizmi, özellikle Antalya turizmi olarak. Ama e, şöyle bir sevindirici taraflarımız var. E, Fransız pazarında e, çok güzel hareket var tesisimizde. Onun zira e, Rus pazarı, Ukrayna pazarı ve e, iç pazarda güzel hareketlerimiz var. E, ilerleyen dönemlerde inşallah İngiliz pazarını ve Alman pazarını tekrar bölgemize bekliyoruz. E, yaşanan sıkıntılardan bir an önce kurtulup e, ülkemizi, e, turizmimizi canlandırmayı düşünüyoruz. Turizmde e, bölge kavramı yok artık. Hizmet kavramı çok önemli. E, burada yeni bir tesisiz. E, Türk turizmine kazandırdığımız e, yeni bir luxury tesisiz. Burada vereceğimiz hizmetleri misafirleri memnun evlerine göndermeyi düşünüyoruz. Şu anda e, yüzde yetmiş beş doluluğumuz e, var. İçerideki misafirlerimiz e, verdiğimiz hizmetten çok memnunlar. Ve ilerleyen günlerde tesisimiz bu seneyi geçirdikten sonra önümüzdeki senede tekrar daha üst seviyelere gelerek bütün misafirlerimize son noktada e, kaliteli hizmet vererek e, bütün misafirlerimizi buraya çekmek istiyoruz.